Bir tane salatalık alıp yemeyi düşünüyorum. Bu küçücük. Bakalım şurada var mı? Bir tane salatalık yok. Şurada alıp yiyeceğim bir salatalık yok. Bahçeler kurudu. Allah'ım rızkımızı kesme ya Rabbi. Bahçeler kurudu, kurudu. Oy. Bir tane. Ha patlıcancı zorla. Zorlan oldu burada birkaç tanecik. Fasulyeler alıp çiçek açtı, bir şey hiç yok. Ana burada bir tane yok. Bir tane böyle susadım da sanki canlanacağım onu yesem. Bir salatalık yok. Ha, ha burada bir tane çıkar. Oh be. Aha. Allah'ım Allah'ım. Hı. Ha buncu yiyeyim bari. Oh. Allah'ım. Bir salatalık yok. Yok. Koca bahçede bir bunu buldum. Yemin ederim kurudu bahçeler. Bereket yok, bet yok. Allah'ım bizi koru. Kuraktan da, kuraktan da ziyade bir, bir şey, bir kelebek istilası, kelebek yükledi her şeyi, hiçbir şey olmuyor. Salatalıkların tohumlarını yok etti. Fasulyeleri yüklendi. Daha hiç fasulye toplamadık sevgili dostlar, sevgili kıymetli takipçiler. Hiç Allah'ım hepimize sağlık, sıhhat, bereket versin ya Rabbim. Sizlerin bahçeleri nasıl acaba? Bilemiyorum. Baksanıza buraya, abone bulabildim.